Merhaba arkadaşlar, For Life T V kanalına hoş geldiniz. Genellikle bu yaptığımız serinin devamını çekeceğiz. Devamında da söz verdiğimiz gibi hepsiburada pazar yerini sizlere anlatacağım. Satış nasıl yapılır, para nasıl kazanılır? Zaten videonun başlığı para kazanma sanatı. İlk üç videomuza gerçekten çok güzel değer verdiniz. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Teşekkür ediyorum. Bu videoya da değer vereceğinize eminim. Çünkü ben bu videolarda size oturup da tek tek şuraya tıklarsanız şöyle satış yaparsınız, buna tıklarsanız böyle satış yaparsınız, buna tıklamalısınız falan gibi şeyler anlatmayacağım. Sadece bu Hepsi Burada'nın ya da diğer pazar yerlerinin satış yaparken dikkat etmeniz gereken şeyleri sizlere anlatacağım. Ve bu yerlerin özelliklerini sizlere anlatmaya çalışacağım. Öncelikle şundan girmek istiyorum. Bazı arkadaşlar eleştiri amaçlı giydiğimiz kıyafetleri üstümüze başımıza özen göstermediğimize falan söylemişler. Şimdi kendi işini yapıyorsan, başkasının işinde çalışmıyorsan, kurallar dışı sadece kendi işini yapıyorsan istediğin şeyi giyersin, istediğin zaman mola verirsin, istediğin şeyi yaparsın. Başkasının işindeysen onun istediği şeyi, onun istediği şeyi yersin, onun istediği şeyi giyer, onun istediği şeyi yaparsın. E ben de kendi işimi yaptığım için kendi nasıl rahat edebileceksem, nasıl rahatsam o şekilde davranıyorum. Merhaba, hepsiburada pazar yeri. Hepsiburada pazar yerinin artık merhaba deme vakti de geldi. Hepimiz zaten vergi levhasını aldık, Trendyol'u anladık. Diğer pazar yerlerinde ilerleyen bölümlerde anlayacağız. Şimdi bizim için en önemli olan yer hepsiburada pazar yeri. Hepsiburada pazar yerine girebilmemiz için vergi levhamızın, imza sürgümüzün, K E P adresimizin ve Hepsi Burada'nın bize verdiği sözleşmeler yeterli olacak. Mağazamız ortalama bir hafta içerisinde çok rahat bir şekilde kurulacak. Ve bu kurulma işlemini zorlanırsanız, aklınıza takılan bir şey olursa açıklamadaki Instagram adreslerine ya da bu kanala abone olup yorumlar kısmından da yazabilirsiniz. Sizlere detaylı bir şekilde yardımcı oluruz. Ya da hepsiburada pazar yerinin bir destek hattı var. Destek hattı sizle o kadar iyi ilgileniyor ki mesela ben ilk mağazamı kurduğumda kimseden yardım alamadığım için yirmi yirmi beş dakika Hepsi Burada'nın danışmanlarıyla konuştum. Bunu nasıl yapmalıyım, bunu nasıl yapmalıyım? Mağaza açmak o yüzden çok kolay. Size zaten bir danışman veriyorlar. O danışman sayesinde mağazanızı çok rahat bir şekilde kuruyorsunuz. Ben ise size mağazayı kurduktan sonra ne yapmanız gerekiyor? Satışları nasıl arttırabiliriz? Ne yapmamız gerekiyor? Bunları söyleyeceğim. Bunlar hakkında sohbet muhabbet edeceğiz. Hepsiburada mağazasını kurdunuz. Tekrardan şunu belirteyim. Eğer kadın girişimciyseniz hepsiburada da size komisyon indirimi sağlıyor. Zaten bu trendyol da sağlıyor, hepsiburada sağlıyor. Hatta çoğu pazar yeri size bu indirimi sağlıyor.
Bu indirim sayesinde kadınlar olarak bu indirim sayesinde sizler satışlarınızı arttırıp fiyatı biraz daha aşağıya indirip üst sıralara çıkmayı sağlıyorsunuz ve bu konuda başarıya ulaşıyorsunuz. Eğer kadın değilseniz, erkekseniz ve hepsiburada'ya girmek istiyorsanız, genellikle bu videoyu izleyenlere şunu söylüyorum. Az bir sermayeniz varsa bu videoyu izleyin. Çok fazla bir sermayeniz varsa kendinize bir danışman tutun, o danışman yoluyla ilerleyin. Ama az bir sermayeniz varsa, çünkü ben size anlatırken bir uzman gözüyle değil, bu yolların önünden geçmiş bir insan olarak anlatıyorum. beş bin lira bir sermaye ile dükkanını açmış bir dostunuz, bir arkadaşınız olarak sizlere bunları anlatıyorum. Öncelikle girdiniz. Şimdi siz elinizde olan az bir malla hepsiburada'ya girdiniz. Trendyol'da herkes bilir, hepsiburada çoğu insan bilmez. Hepsiburada da erken ödeme alma şansınız var. Mesela bir hafta içerisinde on beş bin liralık satış yaptınız. E, malınız bitti, sermayeniz azaldı, paranız azaldı. E ne yapacaksınız? Erken ödemeyi çekip tekrardan kendinize mal çekip kendinizi bir şekilde yola sokacaksınız. Ve bu pazar yerlerine girmek isteyen insanların en çok aklına takılan sorulardan birisi de kargo. Kargoyu nasıl yapacağım? İnsanların aklında çok takılan bir soru var. Hemen şurada telefon var. Görüyorsunuz, hiçbir kargo telefonu açmaz, size kolay kolay cevap vermez. Ben ise sizlere kargo olayında ufak bir konuyla hemen anlatayım. Kargo olayı aslında öyle çok zor değil. Öncelikle hepsiburada zaten sizlere anlaşmalı kargoları veriyor. Ve A'sından Z'sine kadar bütün kargoları var. Hepsiburada size şu imkanı da sunuyor. Diyor ki benim de kargo şirketim var. Benim kargo şirketim senin bir tane de olsa, iki tane de kargon olsa gelecek dükkanına kargonu alacak, teslim edecek. Bu o kadar müthiş bir imkan ki size anlatamam. Çünkü siz bir kargoya gidip gelene kadar ortalama yarım saat, bir saat kaybediyorsunuz. Gün içerisinde beş altı tane peş peşe sipariş gelse git gel git gel ortalama üç dört saatinizi kaybediyorsunuz bu esnada. Ama hepsiburada'nın size verdiği kargo o kadar güzel ki gün içerisinde saat iki olur, on iki olur, anlaşmanıza bağlı. Hiçbir ücretle talep etmeden geliyor, kargolarını alıyor, gidiyor. Bu kargonun adı da Hepsi Jet. Ben onlara çok teşekkür ediyorum. Gerçekten söylüyorum, beni çok sağlam kurtardılar bu şekilde. Çok fazla da zamandan kar ettim. Şimdi sizler diyeceksiniz ki hani biz bu kargoyla anlaşmayı nasıl yapacağız? Zaten ilk başta sitenizi açtığınızda size bir kargoları söylüyor. Diyor ki hangi kargoyla çalışmak istersin? İlk başta bir kargo seçiyorsun. A kargosu, B kargosu, bir tane kargo seçiyorsun. İlk siparişin geliyor. Sonra hepsiburada satıcı destek hattını arıyorsun. Diyorsun ki ben Hepsi Jet kargo ile çalışmak istiyorum. Onlar da tamam diyor. Hemen orada formunuzu dolduruyor, onaylamayı yapıyor. Bir gün içerisinde hemen Hepsi Jet kargocusu sizin yanınıza geliyor. Onunla bir telefonlarınızı alıp veriyorsunuz. Bundan sonra kargon olduğunda Hepsi Jet'e mesaj atma yeterli oluyor. O geliyor, kargonu alıyor. Kargo işlemi de aklınızdan bu şekilde çıkmış olsun. Hepsiburada'ya girdik.
Satış konusunda hepsiburada girdik şimdi. Satış konusunda nasıl yapabiliriz? Şimdi satış konusunda bir reklam var. Reklam çıkmanız gerekiyor. Öncelikle tanınmanız için. Belirli bir seviyeye ulaştığınızda zaten reklama da gerek kalmıyor. Zaten tanınmışsınız. Müşteri potansiyeliniz oturmuş. Hepsiburada sizi ön sıralara çıkarmış. E ne oluyor? Öyle çok fazla da reklam gideriniz olmuyor. Aylık hani cüzi bir reklam gideri ayırırsınız kendinize. Ondan sonra rahat bir şekilde zaten satışlarınız devam eder. Ama ilk başta mesela on bin liralık bir satış yaptınız bir ay içerisinde. Siz reklam bakiyesi kendi cebinizden ayırabilecek bir paranız yok. Hepsiburası size şunu söylüyor. Diyor ki arkadaşım, ortağım, sonuçta iş ortağısın. İş ortağım. Şimdi senin yaptığın on bin liralık bir bakiyeden bin lirasıyla da iki bin hatta on bin lirasıyla bile reklam bakiyesi satın alabilirsin. Direkt oradan reklam bakiyesine aktarım yapabiliyorsun. E ne oluyor? Oradan her şeyini hesaplıyorsun. Bir faturalanma var, bir gider var, her şey var. Bunları çok rahat bir şekilde hesaplıyorsun. E ne oluyor? Gelirinin mesela yüzde üçlük, yüzde beşlik kısmını reklam bakiyesi olarak aktarıp kendine reklam çıkıp ön sıralara çıkabiliyorsun. Buy box problemi var insanlarda. Buy box dediğimiz şey ürünün birinci sıraya çıkması. Ürünün birinci sıraya çıkabilmesi için öncelikle fotoğraflarının kaliteli olması lazım. Açıklaman kaliteli olması lazım. Satışın biraz fazla olması lazım. Bir de size şöyle bir tüyo vereyim. Normalde bu biraz çakallık moduna giriyor ama ben bunu yaptığımda işe yaradı. Nasıl çakallık? Şöyle bir şey. Çevrenizde arkadaşlarınız vardır. Para dosttan kazanılır anlamı böyle geliyor. Mesela hepsiburada mağazayı kurdunuz, ürünlerinizi yüklediniz. Satış yok, yorum yok, müşteriler sizi tanımıyor, mağazanızı bilmiyor. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza rica edersiniz. Dersiniz ki ben bir mağaza açtım. Oradan bir alışveriş yapıp yorum yapabilir misin? Gerekirse bir ürününü fiyat olarak aşağıya tutarsın. Sallıyorum mesela kırk dokuz doksan dokuz liraya koyarsın. Arkadaşlarından rica edersin, ürünü satın alırlar. Satın aldıktan sonra ürün teslim edildiğinde güzel bir puanlama yaparlar. Senin ön sıraya çıkmana yardımcı olurlar. Ben buna çakallık diyorum ama hani bunu yapmayan da fazlasıyla yoktur diye de tahmin ediyorum. Çünkü ilk puanlama, ilk sıralama çok önemli. İlk on satıştan sonra size bir puan veriyor hepsiburada. on üzerinden. dokuz nokta sekiz, dokuz nokta yedi ya da dokuz nokta altı olarak bir puanlama veriyor. Orada dokuzun üzerinde kalmanız müşteri gözünden çok önemli. Mağazanıza ara sıra telefonunuzdan ya da bilgisayarınızdan sizler girin. Kontrol edin, ürünlerinize bakın, fotoğraflara bakın, açıklamaya bakın, yorumlara bakın. Siz bir müşteri olsanız kendi mağazanızdan alışveriş yapar mıydınız? Bunu çok önemli. Hani kendi yemediğin bir şeyi başkasına ikram etmeyeceksin. Aynı şekilde kendin almayacağın, kendin kullanmayacağın bir şeyi başkasına ikram etmeyeceksin. Başkasına sunmayacaksın. Çünkü bakıyorsun bazen çok kötü bir malzeme, ya ben bunu asla kullanmam diyorsun, internete koyuyorsun. E müşterin de bunu kullanmaz. Müşterilerin de kalite seçtiği için zaten seni seçiyor. Mağaza olacaksın, marka olacaksın. Bir de size şöyle bir özellik söyleyeceğim. Kurumsal firmalar çok fazla.
Hani pazar yerlerinde satış yaptığımızda kurumsal firmalar çok fazla. Bizler kurumsal firmalarla nasıl yarışabiliriz? Kurumsal firmalarla şu şekilde yarışmamız gerekiyor. Mesela bir ürün koydunuz. elli liraya altmış liraya değil de kırk dokuz doksan dokuz, elli dokuz doksan dokuz gibi rakamlara koyduğunuzda siz de kurumsal gözükeceksiniz müşterileriniz gözünde. Yoksa siz elli liraya yüz liraya koyarsanız sizlerden devamlı mesaj atacaklar, indirim isteyecekler, bir şeyler isteyecekler. O yüzden fiyatınızı düşürmemek için kurumsal bir firma yapın. Herkes bakkalla ticaret yaparken pazarlık yapar ama hiç kimse bu büyük firmalarla, mesela bu süpermarketlere girdiğinde bir süt alıyorsa on dokuz doksan dokuz ise kasaya gidip ya on dokuz lira düz olsa olur mu diyemez. Sizler de kurumsal gözükün ve kazanın. Kurumsal gözük, kazan. Bu taktik çok fazla tuttu. Benim de çok fazla işime yaradı. Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. Fiyatlarınızı bir tık yukarıya çıkartıp bu kampanyalara, indirimlere katılarak çok rahat bir şekilde fiyatlarınızı düşüp müşteriyi yakalayabilirsiniz. Müşteri veli nimettir. Müşteriler size soru sormak için ürünleriniz hakkında mesaj attığında kardeşim, abi, ablam, canım, cicim bunları bırakın. Hep efendim, bey, bayan. Bay, bey bayan demeyeyim de bizi öldürürler. Hanımefendi, beyefendi. Bu şekilde hitap edin. Mesela soruyor size. Saat, saat satıyorsunuz internetten. Saat pilli mi kurmalı mı? Örnek diyorum pilli. Pillidir efendim. Ya da pillidir beyefendi. Bu şekilde cevap verdiğinizde kurumsallığınızı devam ettirmiş olursunuz. Müşterinin çok fazla hoşuna gider. Mesela bakın bir yere gittiğinizde size bey, bayan dendiklerinde, hanımefendi, beyefendi dediklerinde çok hoşunuza gidiyor. Ama ya abim, ablam e, falan filan yapınca bu olmuyor. Bu fazlasıyla şeyi, işi laçkalaştırıyor. Yani bunları yaparsanız satışlarınızın yavaş yavaş arttığını göreceksiniz. Bunları yapan ben sizlere tavsiye veriyorum. Ben burada satışları yükselttiğimi gördüm. Sizlere de o yüzden tavsiye veriyorum. Anlatabileceklerim hepsi burada hakkında çok fazla bir şey yok ama çok ince şeyleri anlattım size. Çok fazla YouTube'da video izledim ve bunları anlatana denk gelmedim. Ben de sizlere bunları anlatmak istedim. Bunları anlatayım, hani bunlara dikkat edin ki en azından işiniz düzgün, işiniz yolunda gitsin. Bir de sizlere ricam şu. Gelen paranızda bir miktarı kendinize ayırın. Yeri gelirse aç gezin, yeri gelirse üstünüze başınıza çok şey almayın, mal çoğaltın. Mal çoğaltın ki ilerleyen zamanda stoğunuz çok olsun. İnsanlar sizin mağazanıza girdiğinde sanki alışveriş merkezine girmiş gibi hissetsin. Her şeyi bulsun sizde. Mesela saat satıyorsanız pimini bulsun, kordonunu bulsun, pilini bulsun. Her şeyini bulsun sizden. Saatin arkasını açma aparatından mekanizmasına kadar her şeyini bulsun sizde. Çünkü niye? Şöyle düşünün ya, siz sütü bir bakkaldan alıp, ekmeği diğer bakkaldan alıp, şeyi bir bakkaldan mı alıyorsunuz yoksa her bir şeyi bir yerden mi alıyorsunuz? Aynı şekil. Aynı şekil internet satışı için de geçerli. Satışların artsın istiyorsan, bir şeyi satıyorsan onun bütün aksesuarlarını, bütün parçalarını aynı yerde satmanız gerekiyor. Bunun için de sıfır sermayeyle ya da çok az bir sermayeyle girdiğiniz için biraz daha gelenlerden aylık mesela yirmi bin lira para geliyor. Bunun bin lirasını kendinize ayırın. Biraz fakir hayat yaşayın. Unutmayın.
Başarı merdivenleri yavaş yavaş çıkınca keyiflidir. Çünkü hızlı hızlı çıkarsanız ayağınız takılır, geri geri düşersiniz. Hiç kimseyi ben bu hayatta bilmiyorum ki ellerini cebine koyup böyle başarı merdivenlerine çıkmamıştır. Babasından para kalsa dahil. Emek vermeden yemek olmaz. Emek vermeniz gerekiyor. Araştırmanız gerekiyor. Uykusuz gecelerinizin olması gerekiyor. Bir sürü şey olması gerekiyor. Motivasyon videosunda değiliz. Zaten ilerleyen bölümlerimizde bir tane hani herkesin şu korkusu var. Ya aman hepsi buraya da girer batarsam, aman şuna girip batarsam, ama buna girip batarsam gibi korkuları var. Tabii ki ilerleyen zamanda bir psikolog eşliğinde sizlerle beraber bu korkularımız hakkında da sohbet muhabbet edeceğiz. Hiç olmayan bir şeyi yapacağız. Sizlerin korkularını yeneceğiz. Yaşınız kaç? Ortalama yirmi, otuz, kırk. Ne kaybedebilirsiniz? Bir çevremize bakalım. Ölümlerin hepsi çok genç. Ölümlerin hepsi erken. Sizlerden ricam şu yönde. Korkmayın. Er ya da geç öleceğiz. Aklımızda hiçbir şey kalmaması gerekiyor. O yüzden şimdi Hepsi Burada'nın size detaylarını anlattım. Bakın detayları diyorum. Mağaza açıp da şey değil. Hani mağaza açıp da ya şunu yapalım da şuna tıklayınca bu oluyor da şuna tıklamamız lazım falan değil. Ben size satış yapmanın detayını anlattım. Mağaza açmak çok basit. Yazın bana on beş dakikaya sizin mağazanızı açalım. O çok basit. Yani ben size detayını anlattım. Bir sonraki videoda görüşme dileğiyle ekranlarınız aydınlık olsun. Hoşça kalın.